Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Neighbor'ın Fredbear modunu oynayacağız. Yani oynayalım bakalım. Uzun zamandır Hello Neighbor oynamıyoruz. Hemen şöyle bir çok uzatmayalım. Nothing. Şuradan Fredbear orijinal versiyon. New game diyelim. Bakalım. Buralar işte top oynuyor. Buraya geçebiliriz. Gençler. <clears throat> Koşuyoruz bakalım. Güzel. Şu an mod inşallah kurulmuştur. Öyle kuruldum ama. Top alalım. Evet, burayı izleyelim. Ne olur ne olmaz. Evet, çocuk top alıyor. Buraları biliyoruz. Ben komple oyunu bitirdim biliyorsunuz. <clears throat> İzliyoruz. Bağırdı çocuk. Tam bir salak. Gerizekalı gidiyor. Komşunun işlerini güçlerini karıştırıyor. Çünkü mal. Çünkü mal. Nokta yani. Bildiğiniz mal arkadaşlar. <laughs> Aa, mod kurulu değil mi lan? Modu kuramadım mı? İlk defa oynuyorum da arkadaşlar. <clears throat> Gidiyor. Tamam, buralar her şey normal. Aa, kuramadım. Neyi yanlış yaptım acaba? Posta mı basacaktım? Posta mı basacaktım arkadaşlar? E, ağlıyor falan. E normal oğlum ya. Ananı sikmek. Ee, geçelim. Kurulu. Gençler. <coughs> Ölüyordum. Gençler, oyunu bitirmeye oynuyorum ben. Direkt oyunu bitiriyorum. Hemen hızlıca. Abi. Gelme gelme. F'ye basınca şey oluyor diye biliyordum. Bakayım.
Hey.
Aa, hey diyoruz. Gençler. Hızın testini yapamadım ki. Gelsin bakayım.
Hey.
Ananı satmak. Uçuyor bu. Uçuyor bu. Ee, iyi. Şöyle gidelim. Oyunu bitirelim hemen. Hemen oyunu bitirelim gençler. Zaten önceden oynadığım için bu oyunları. Abi gel.
Hey.
İstediğin kadar gel. Gelemezsin ki oğlum sen. Tam bir gerizekalısın. Şu camı kıralım. Ne oluyor lan ha? Bunu da alalım komşunun beynine atalım. Baka girsin, umurumda değil. Lan. Ne yapıyorsun birader?
Hey.
Ay şöyle kıralım. İkili. Neyse, uğraşmayalım. Neyse, uğraşmıyoruz.
Arabanın anahtarı. Burayı açmıyorum, ne olur ne olmaz. Çıktık. Allah.
Hey.
Gel. Yetişemez ki. Ananı uçuyor adam. Ama uçuyor. Bunu alalım. Oyunu hızlıca bitirelim gençler. Hemen. Dur lan. Nereye gidiyorum ben? Yanlış yere gittik. Şuraya gideceğiz değil mi? <clears throat> Hatırlıyorum ya. Tamam. Şöyle. Dur. üç. Koyuyoruz. At şunu anasını satayım. Heh. Aldık. Oğlum basit bir oyun ya. Kaç tane YouTuber gördüm. Zor dediler. Abi yapamazsın dediler. Bana demediler mallar. <clears throat> İlk bölüm bitti bile. Hızlıca gidelim. Şöyle. Buraya gelebilir mi?
Hey.
Onu bilmiyorum. Ee, geliyor. Geliyor. Buraya gelir mi? Yok artık.
Hey.
Ananı satayım. Hayır. Buraya gelebiliyormuş. Öğrenmiş olduk. Ee, gel gel.
Hey.
Ee, ne yapacağım arkadaşlar? Ya bilmiyordum ya. En baştan mı geleceğim? Of. Yürü. Ya, ya anasını satacağım. Bilmiyordum. Lan merakımızı giderdik. Hızlıca gideriz, sıkıntı yok. Lan ne oldu? Ay yok. O, bu tip oyunlardan çok korkmuyorum ben ama. Niye yakaladı ki beni? Git lan. Eh, azıcık korkmaya başlıyorum da belli etmiyorum. Arada. Bak aynı yerden çıkıp duruyor ya. Dönmeze girdik anasını satayım. Şöyle şunları alayım da kafasına atacağım. Şöyle iyice gerildim var ya. Tam kafa. Aynı bak döngüye girdik gençler. Bildiğin döngü bak bak. Oradan çıkacak. Ya yukarı çıkıyor. Vallahi dalga geçiyor benim. Gerizekalı koş. Çık. Hadi. Ee, hızlı olmam lazım. Koş.
Ya neyse, anahtarı aldık ya, sıkıntı yok. Azıcık zor. Onu fark ettim ben de. Evet. Hemen ilk bölümü tamamladık. Video azıcık kısa olabilir. Hızlı yapmamız lazım. Bu aşağı iniyor çünkü. Abi yürü git. Yok. Bu aşağı bölüm çok zor. Hele burada. Kontrollere de alışamadım bilgisayarda ya. Hızlı olmamız lazım. Gençler. İnşallah gelmez. Gençler ben şöyle bir taktik yapacağım. Dur. Tamam. Sorgulamayın taktiğimi. Yürü git. Şöyle koyacağız. Gençler al şunu. Anasının avradına. Çok şuraya. Dur şöyle. Şöyle gençler inşallah gelmez. Yoksa sıçarız bu arada. Dur azıcık hızlı açacağız. Üstüme devirilme ya. Devirilme. Gelirse sıçarız. Net sıçarız hem de. Geri geri. Tam şurasına. Ya gençler bu sefer de hızlı oluyor ya. Ya gençler geldi anasını satayım. Rahat vermez şimdi ya. Allah'a rahat vermez ki. Tüh. Ya burayı o gelmeden gençler geliyor ama. Hayır. Defol git. Geleme bir daha. Allah'ım inşallah orada bug'a girer. Allah'ım inşallah orada bug'a girer. Allah'ım inşallah orada bug'a girer. Bismillahirrahmanirrahim. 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 İnşallah hala orada bug'dadır. Oh çok iyi. Oh. Gençler bu bölüm acı kısa olacak. Devamını isterseniz kaç like biliyor musunuz? on like. Çok mu? Yani yüz kırk abonesi olan birisine göre çok mu? Sizce? Sizce çok mu?
Tam şöyle arkama gideceğim.
Hey.
Gel bakalım. Gelmiyor. Bekleyeceğim ya azıcık. Zaten bitirdim.
Hey.
Orada bug'a girdi gençler. O zaman gidelim. <clears throat> Bu biraz kısa olacak dediğim gibi. Koş. Lan shift. Hemen uf, şöyle gel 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 gel. Ya bu küfürsüz bir kanal olduğuna göre Allah aç. Tamam. Gençler. Açtı. iki. Açacak buraya. Bakalım. <clears throat> Yani zordu mu? Zordu. Biliyorum gençler, şey yapmayın. İzlemiş demeyin yani. Kaç kere oynadım ben burayı biliyorum. YouTube kanalımda var. Dur ışığa. Şuraya gidelim. Sonra videoyu bitirelim gençler. Ee, videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. on like'a devam ederiz. Şöyle üstünden durayım. Bura azıcık daha zorlayacak belki bizi. Üçüncü bölüm falan çok zorlayacak. İsterseniz Foxy bölümünü çekerim. Foxy bölümü için yirmi like. Ama bunun devamı için on like istiyorum gençler. E- Eğer on like geçmezse dokuz like daha gelirse de farklı oyunlarla devam edeceğiz. Görüşmek üzere ve bye. Bye.